Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzun bugünkü konusu arkadaşlar yine rektive ile alakalı olacaktır. Arkadaşlar, silindir kapakları işlemiştik az önce. Ee, yine arkadaşlar krankla devam ediyoruz şimdi. Motorlar arkadaşlar yatak sardığı zaman ya da çeşitli nedenlerle söküldüğünde tekrar rektive yapılacağı zaman kranklar ölçülür bu şekilde. Ana kol yatakları ve kol yatakları ölçülür bu şekilde arkadaşlar. Bunlar sıfır elliye sıfır yetmiş beşe kadar taşlanıp kullanılabilir. Fakat e, şöyle kenarlarda görebilirsiniz. Bakın. Fabrikanın koymuş olduğu o sınırları planya payını aşarsa eğer arkadaşlar tekrar kullanılması mümkün değildir. Yani normalde taşlanmaması tercih edilir arkadaşlar. Rektiveci arkadaşlarımızın söylediği kadarıyla. Çünkü motorda ileride yine bir sıkıntıya yol açması mevzu bahis olabilir. Örneğin bir motoru dördüncü vitesten birinci vitese çekerseniz krank kırılabilir. Ya da çeşitli sebeplerle e, zayıflar yani kollar çok fazla planya yapıldığı zaman bu sebeple çok fazla tercih edilmez. Bunlar Renault'un, Volkswagen'in krankları arkadaşlar. Çeşitli kranklar var burada. Mesela şu krank Genmod. Yerli arkadaşlar. Konya'da üretiliyor bu Genmod. Bu yerli bir krank. Bu şekilde arkadaşlar. Orijinal olanları var. E, yerli olanları var. Teşekkürler bizi izlediğiniz için arkadaşlar. İyi seyirler dileriz.